Kredi kartı bazı kolaylıklar sağladığı için birçok insanın hayatına hızlıca giriveren bir ödeme aracıdır. Ancak unutulmamalıdır ki kredi kartı kullanmak borç almak gibidir. Borcunuzu zamanında ödemezseniz sıkıntıya düşebilirsiniz.
Kredi kartı sağladığı kullanım kolaylıkları nedeniyle kısa sürede hayatımızın bir parçası haline geldi. Pek çok avantajlar sağlayan bu modern alışveriş sistemi bilinçli kullanıcılar elinde çok iş görüyor. Tabii kartla yapılan alışverişler hesaptaki nakit miktarına göre planlanmışsa sorun yok. Ancak yapılan alışverişler size tanınan borçlanma limitiyle yapılıyorsa ve ileri tarihlere erteleniyorsa aman dikkat! Kartla ödeme imkanının sağladığı kolaylık, birçok aileyi ödeme gücünü aşan düzeyde alışveriş yapmaya ve böylece ödeme gücünün üstünde bir borç batağına çekebilir. Ayrıca kullandığınız kartın size sağladığı kolaylıklar yanında getirdiği yükümlülükleri ayrıntılı bir şekilde anlamaya çalışın. Lütfen kredi kartıyla alışveriş yaparken ödeme gücünüzü aşacak miktarlarda borçlanmayın.
Sen de almışsın.
Olsun, yenir nasılsa.
Bunlar çok pahalı değil mi? Kaç para tuttu?
Kredi kartına 10 taksit, hiç para vermedim.
Çok pahalı değil mi? Ne kadar tuttu?
Yok canım. Benim kredi kartım ödemeleri 3 ay erteliyor.
3 ay erteliyor. Benim kartım da ertelemiş midir acaba?
Bilemem, onu alırken soracaktım.
Neyse, olmazsa asgarisini öderiz ya.
Hiçbir şeye dikkat etmiyoruz. Yapıyoruz işlemi, alıyoruz parayı, kullanıyoruz. Taksit taksit içerisine ödüyoruz.
Çok fazla harcamamaya dikkat ediyorum.
Hesaplı zamanında ödemeye dikkat ederim. Kredisi fazla olmaması için, aşmamak için.
Kart çektiği zaman dikkat edeceksin. Kopyalıyor mu ne bileyim, fazla yazıyor mu? Bir sefer mesela 1000 lira yerine 10 bin lira kart çekmişler bana.
Kartı nakit kullanmamak amaçlı kullanıyoruz yani. Kredi kartının asıl amacı o zaten.
Bazen asgarasını bazen tamamını ödüyorum.
Kredi kartının aidatlarının da içinde bulunduğu bir hesap cetveli çıkarmalı kişiler.
İhtiyacın olduğu zaman alışveriş yaparsan zamanı geldiği zaman da ödemekte sorun yaşamıyorsunuz.